Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatmaya devam ediyoruz. En son fil olayını anlattı. Oradaki Allah Azze ve Celle'nin kudretinin ne kadar büyük olduğunu ve kudretini nasıl tecelli ettirdiğini gördük. O devasa, o fillerle desteklenmiş ordunun nasıl ebabil, küçücük ebabil kuşlarına nasıl mağlup olduklarını ve Mekkelilerin de bunu Mekke'nin çevresindeki dağlardan tabiri caizse günümüz ifadesiyle canlı yayınla izlediklerini anlatmıştık. Tabi dedik ki fil olayı artık Araplar arasında bir milat oldu. Yani bir takvimin başlangıcı gibi oldu. Bir olay olunca işte fil olayından önce, fil olayından sonra, fil olayından önce, işte fil olayından kaç gün sonra, fil olayından kaç sene sonra gibi artık insanlar fil olayına göre zamanı böyle isimlendirmeye, anlatmaya başladılar. Tabi Abdülmuttalip demiştik 10 oğlu var Peygamberimizin dedesinin. 10 oğlunun tüm 9'unu evlendirmişti. Son oğlu hani kurban etmek istediği Abdullah'ı kalmıştı. Onu da evlendirmek için kendi yine yakın akrabalarından biri olan birinin kızı olan Hazreti Amine annemizi artık gidip ona münasip buluyor, uygun buluyor. Onu istiyorlar ve ona düğün yapıyorlar. Ve o şekilde Abdullah'ı da güzel bir düğünle evlendiriyor babası Abdülmuttalip. Özellikle o kurtuluşundan sonra, kurbanlıktan kurtuluşundan sonra. Tabi bunlar evleniyorlar ve Peygamber, tabi fil olayı aynı zamanda Peygamber Efendimizin doğumunun yakınlaştığı bir olaydır. Yani o esnada meydana gelmiş bir olaydır. Rivayetlere göre 50 gün sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı şereflendiriyor, dünyaya geliyor. Tabi Mekkelilerin en büyük gelirlerinden, gelir kaynaklarından biri ticarettir. Çünkü orada mesela hani Hicaz'dır, şimdi biliyoruz. Orada mesela hakikaten hani şimdi gerçi şartlar biraz değişmiş ama eskiye göre düşünürseniz orada ekme, biçme, tarım marım çok böyle kısıtlı şeylerle, imkanlarla ve tabii sadece bazı şeylerle oluyor. Bazı tarım ürünleri yetişiyor. Mesela hurma gibi, belki üzüm gibi. Onların en önemli yiyecek kaynağı hurma, bir de tabii deve etiyle süttür. Dolayısıyla onların en önemli gelir kaynaklarından, geçim kaynaklarının başında ticaret geliyor. Özellikle hac mevsiminde de zaten ticaret yapıyorlar. Çünkü dışarıdan hacca gelen insanlar orada alışveriş yapıyorlar. Bu onlara ekstra bir kazanç sağlıyor. Bunun dışında da kendileri de kervanlar oluşturarak o dönem tabii yollar tehlikeli olunca kimse tek başına bir yere gidip gelmeye cesaret edemiyor. Uzak yerlere beraber kervan oluşturuyorlar. Beraberce bir kervanın başkanının artık diyelim şeyinde, başkanlığında işte artık Şam'a, Busra'ya, hatta bazıları işte başka diğer uzak yerlere, Mısır'a gibi yerlere, uzak yerlere gidenler de var ama genelde Şam tarafına gidiyorlar ticarete.
İşte böyle bir ticaret kervanına tabi yeni evli olan Peygamberimizin babası Abdullah da katılıyor ve Peygamberimiz o dönemde annesinin karnında 6 aylık bir bebektir. Ve o kervanla beraber tabi Şam'a gidiyorlar, ticaretlerini yapıyorlar. Dönüşte Medine'de Abdullah hastalanıyor. İşte Ebva denilen köye, Medine'ye yakın bir yerde. Orada hastalanıyor, orada biraz dinleniyor. Tabi yani kervan ondan ümidini kesince iyileşeceğini, artık bakıyorlar ki iyileşmiyor, iyileşeceğinden ümitlerini kesince onu orada Peygamberimizin dayıları var. Orada onu dayılarının yanında bırakıyorlar ve orada tabi Abdullah hastalığından kurtulamıyor ve orada vefat ediyor. Daha Peygamberimiz annesinin karnındayken babasını yitiriyor, yani yetim olarak dünyaya geliyor. Tabi bu haber hem Abdülmuttalib'i hem onun hanımı Peygamberimizin annesi Amine'yi hem de hemen bütün Mekke'yi yasa boğuyor. Daha önce de anlattık çünkü Abdullah'ı çok seviyorlar. Çok temiz, iffetli, dürüst bir gençtir, bir insandır. Babasının da gözdesidir. Tabi hakikaten o vefat, yeni evlidir. Daha bebeğini görmeden vefat ediyor. Gurbet elde vefat ediyor. Yani birçok onun için üzülmeyi gerektirecek birçok neden bir araya geliyor. Yeni evlidir. İşte kurban olmaktan kurtulmuş. Ondan sonra daha çocuğu işte 3 ay sonra dünyaya gelecek, onu görememiş. Gurbet elde, yani kendi memleketinde, ailesinin yanında değil, gurbet elde yabancı bir yerde vefat etmiş. Bütün bunlar tabi ona olan o hüznü, o acıyı artırıyor. Tabi yapacak bir şey yok, takdir Allah'ındır. Ve Amine tabi Peygamber'e tabi çok üzülüyor. Ve 3 ay sonra diyelim tabi Peygamberimizin tabi doğumuna yakın bazı rivayetlerde Hazreti Peygamber'in annesi böyle garip olaylar görmeye başlıyor. Yani anlıyor ki aslında karnında taşıdığı bebeğin, doğuracağı bebeğin mübarek, kutlu, büyük bir insan olacağını fark edecek şeyler yaşıyor böyle. Dolayısıyla onu doğurduğu zaman hani doğum olayı hakikaten acı bir olaydır. Anneler çok acı çekerek çocuklarını dünyaya getirirler ama Peygamberimiz aleykümselam, Peygamberimiz dünyaya gelirken Hazreti Amine annemiz diyor ki hiç acı çekmedim ve Peygamberimiz yine rivayetlere göre böyle secde halinde dünyaya geliyor, şeref veriyor. İşte sabaha yakın 571 miladi yılında pazartesi sabahında dünyaya geliyor, dünyaya şeref veriyor. Mekke'de dünyaya geliyor ve bu şekilde Peygamber Efendimiz fil olayından takriben 50 gün sonra <clears throat> yetim bir çocuk olarak, babasını annesinin karnında kaybetmiş bir çocuk olarak dünyaya geliyor. Tabii annesi çok seviniyor, Abdülmuttalip çok seviniyor.
Tabi yine rivayetlerde Muhammed ismi nereden geliyor? Yani yine rivayetlerde geçiyor ki Abdülmuttalib'e rüyasında işte senin bir torunun olacak, oğlunun oğlu olacak, ismini Muhammed koy diye. Tabi Muhammed ismi o güne kadar Mekkeliler arasında yoktur. İşte Abdülmuttalip çok seviyor, kurbanlar kesiyor, hediyeler dağıtıyor, böyle yani artık içi içine sığmıyor. Tabi bir ziyafet veriyor, işte Mekke'nin ileri gelenlerini çağırıyor. Tabi orada adettir, işte ismini soruyorlar. Ne isim koydun diye torununa. Diyor ismi Muhammed'dir. Tabi rüyasından falan bahset, söz etmiyor, akıllı adamdır. Tedbir amaçlı bir şey söylemiyor yani. Ya diyor hiç böyle atalarında böyle bir isim yok yani. Nereden esti Muhammed ismi? Yani dikkatlerini çekiyor tabi. O da diyor ki ben Muhammed'in kelime manası çokça övülen, kelime olarak çokça çokça övülen. Ve diyor ben onun hem gökte hem yerden bütün herkes tarafından çokça övülmesini ümit ettiğim için ben ismini Muhammed koyuyorum diyor. Ve bu şekilde tabi Peygamber Efendimiz çok sevilen bir evde, kendisini çok seven bir anne, amcalar, halalar, teyzeler, dayılar ve kendisini hakikaten çok çok seven ki ileride inşallah göreceğiz, dedesinin artık öyle bir ortamda dünyaya geliyor ve öyle bir ortamda büyüyor. Evet, böyle bir ortamda dünyaya geliyor Peygamberimiz. İnşallah yani önümüzdeki artık dersimizde, sohbetimizde artık Peygamber Efendimizin doğumunda meydana gelen tabi harikulade olaylar var. Yani bir peygamberin doğduğunu ifade eden insanlara bu olaylar nedir? Muhakkak önemli bir şey olmuş dedirten bazı olaylar var inşallah. Onlara değineceğiz, onları anlatmaya çalışacağız ve artık bundan sonra yavaş yavaş peygamberimizin küçüklüğüdür, büyüklüğüdür, böyle yavaş yavaş inşallah artık onun hayatını inşallah öğrenmeye devam edeceğiz.